Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fındıklı kurabiye yapıyorum. Böyle. Bunun için iki yüz elli gram margarini yoğurma kabıma aldım. Üzerine bir su bardağı pudra şekeri ekliyorum. bir adet yumurtanın sarısı ve bir paket kabartma tozu ekleyip yoğuruyorum. Daha sonra yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Bu şekilde yoğuruyorum. Evet, hamurumu yoğurdum bu şekilde. Şimdi üzeri için fındıkları ufaladım. Bir kaba aldım. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Şimdi hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum ve yuvarlıyorum. Bu şekilde. Önce yumurtanın akına buluyorum. Daha sonra fındıklı karışıma. Bu şekilde. Yuvarladığım hamuru önce yumurta akına, daha sonra fındıklı karışıma buluyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu şekilde kurabiyenin tek bir tarafını yumurtaya buluyorum. Böyle. Evet, böyle şekillendirdim. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında pişiriyorum. Evet, kurabiyelerim pişti. Bu şekilde. Deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın.